Evet sevgili arkadaşlar, sizlere iki üç gün önce e, internette gördüğüm neodyum mıknatısla sınırsız enerji üretme ile alakalı e, konudan bahsedeceğim. E, ben bu videoyu gördüğümde çok heyecanlandım. Yani sınırsız enerji üretmek e, çok olağan bir şey olurdu. Yani ne bileyim, bunun kendi kendine dönmesi, e, buradan bir ampul yakabilmesi ya da bu enerjiyi tekrardan depolayabilmemiz e, çok güzel bir şey olurdu. Hatta heyecandan uyuyamadım bile. E, ama elimde neodyum mıknatıs yoktu. Bu yüzden dolayı evdeki hangi cihazlardan bunu temin edebileceğime baktım ve bilgisayar hard diskte ol-, hard diskinde olduğunu öğrendim. Ee, eski bir hard diskim vardı. Onu söktüm ve içinden bu mıknatıs çıktı. Ama bununla e, bu fanı döndürmeyi başaramadım. O yüzden dolayı internetten sipariş verdim bu mıknatıslardan elli tane. Ama çekim gücü çok olduğu için boyutunun çok da önemli olmadığını düşünüyorum. Ee, sizlerle beraber, hatta siz denemeyin diye bunu gelin beraber deneyelim. Ee, öncelikle mıknatısları fanın, e, şu aralarına yapıştıracağız. Ben yapıştırıcı kullanmayacağım. Silikonla yapıştırmayı düşünüyorum. Geri bir şey olursa sökeriz en azından. Daha rahat olur yapıştırıcıya bakarak. Ee, bir de şöyle bir şey var. Zıt kutupların olması lazım. Yani bunu itmesi için. Ee, o yüzden dolayı ona dikkat etmekte fayda var. Yani üç dört gündür dediğim gibi bu konuyu araştırıyorum ben. Ona dikkat etmenizde fayda var. Gerçi zaten video başarısız olursa muhtemelen sizin yaptığınız da başarısız olacaktır. O yüzden dolayı eğer olumlu bir sonuç alırsak yaparken dikkat edin. Kutuplar yazmadığı için tek tek deneyerek bulmak zorundayım. Şöyle yaptığınızda birbirini itiyorsa, e, aynı kutuplar olduğunu anlayabilirsiniz. Yani şöyle çekmemesi lazım, itmesi lazım. Yanlış yapıştırmışız yani. Şu şekilde itmesi lazım, evet. Şimdi bakalım. Aynen itiyor. İlk başta başarılı gibi yani. Tek mıknatıs da gayet güzel dönüyor şimdilik. Ben öbürlerini de aynı şekilde tamamlayayım. Ondan sonra görüşelim.
Evet arkadaşlar, sonuncu mıknatısı da yapıştırıyorum şimdi. Ondan sonra hep beraber bakalım duruma. Evet, bu şekilde yapıştırdım hepsini de. Hatta silikonların hiçbir yere takılmadığına da şöyle bir emin olalım. Bu arada fanımız şu anda çalışıyor. Şöyle bir elektrik verirsek görelim çalıştığında. Şu anda çalışıyor. Yani elektrik verildiğinde çalışıyor. Kablo şöyle dursun. Bakalım mıknatıs tuttuğumuzda ne olacak? Yani bizim izlediğimiz videolarda, daha doğrusu benim baktığım videolarda şöyle yaptıklarında bu kendi kendine dönüyordu. Ama şu anda pek dönmüyor gibi. Evet, itiyor olmasına rağmen pek dönmüyor. Ya da elimi döndürürsem dönüyor. Bir de şunlarla deneyelim. Dönüyor ama tek tek hepsini dolaşmak gerekiyor sanki. Bunu hızlı bir şekilde döndürebilmişiz gibi gelmiyor. Ee, yine başka bir videoda da mıknatısları şu köşelere koyarak bunu döndürüyorlardı. Bir de onu deneyelim. Şöyle. Ayırması da oldukça güç. Evet, bir tane buraya. Evet, şu şekilde mıknatısları köşelere yerleştirdim. Şu şekilde biraz rahat dönüyor ama yine de sonsuza kadar dönmüyor sanki. Bir daha şunu da denesek. Bu da olmadı. Acaba ben mi yanlış yapıyorum diyeceğim ama baktığım tüm videolarda bu şekilde. Hatta şöyle uzaktan bile rahatlıkla döndürüyorlardı bu fanı. Ama bizimki ancak elimizi hareket ettirirsek dönebiliyor.
Ben yine araştırırken birkaç yerde duydum. Yani böyle bir şeyin olamayacağını duydum. Ee, o videoların da fake olduğunu duydum. Yine de denemek istedim, İçimi rahatlatmak adına. Ee, sanırım böyle bir şey yok arkadaşlar. Daha farklı yol bilenler varsa söylerlerse tekrar deneriz onu da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.